Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tokat tavuklarımı göstereceğim. Yani ee, iki horoz, yani iki erkek bir dişi diye biliyorum bunları. Bu da bunlarla beraber büyüdüğü için birlikte geziyorlar. Bir de yani acayip bir sesleri var yani. Yani şu şekilde. Hani bir anlayan birisi varsa eğer erkek dişi ayrımını bana yardımcı olursa sevinirim. Şu şekilde. Ya bir de acayip şekilde çok uçuyorlar yani. Şurada şu an şurada, yani şurası yeşillik olduğu için burada çok geziyorlar. Ben de onları bugün çekmek istedim. Şu şekilde. Hani daha çok yakınlaştığım zaman çok <laughs> fena kaçıyorlar yani. Bir tanesi kaçtı zaten. Geldi geri. Şöyle bir yakınlaştırayım. Hani siz de erkek dişi ayrımını bana yapıp da söylerseniz çok iyi olur. Şu şekilde. Ya şu e, benden taraftaki olan erkeğe benziyor. Öteki dişiye benziyor. Şurada da var bir tane. Bu da erkek diye biliyorum. Ama siz de eğer yani anlayan birisi varsa, yardımcı olursa çok sevinirim. Şöyle yine gittiler. Bu horozumuz kaldı burada. Ama bir de bayağı çok uçuyorlar yani. Öyle ben de. Ve birbirlerini sürekli, ya bir tanesinin çok üstüne gidiyorlar mesela. Şu şekilde. Ya bir de yani e, çok fena uçuyorlar. Yani şuradaki telden öte atlayıp mesela bir gün akşama kadar geri gelmiyorlar. Ama akşamüstü dediğim gibi yuvalarına geri dönüyorlar. Bir de bu şekilde çok e, orası mesela biz e, sobadan çıkan külleri biz oraya döküyoruz. Burada da çok hani e, tozlanmayı, yani böyle herhalde üstünde bit pire varsa onları temizliyorlar. Şu şekilde. Ama şu ayrı duran büyük ihtimal e, dişi, bunlar pek e, onu yanlarına sokmuyorlar veya şey yapıyorlar yani, daha doğrusu. Hani çiftleşmek istiyorlar herhalde. Onu çok kovalıyorlar. Şu şekilde yani.
Hani eğer e, tokat tavuğundan anlayan biri varsa bana yardım yardımcı olursa sevinirim. Ben e, videonun başına bunların e, yanak fotoğraflarını, daha doğrusu işte bunların e, yanaklarından belli oluyormuş e, dişi erkek olup olmadığı. Yani o şekilde en azından bir resim atarım. Siz de bana yardımcı olursanız sevinirim. Ee, arkadaşlar işte bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videoma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.